Git evladım, yıllarca ben oğulsuz kalayım. Şu yaralı bağrıma kara taşlar çalayım. Hadi yavrum, hadi git. Ya gazi ol ya şehit. Hadi yavrum köyüne, nişanlına veda et. Sabanını, tarlanı, her şeyini feda et. O silaha sarıl ki böyle günde bir erkek bir dualı demirden başka bir şey kullanmaz. Bunu tutan bir bilek köleliğin uğursuz zincirine uzanmaz. Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, protokolün değerli üyeleri, saygıdeğer gazilerimiz ve şehit yakınlarımız, kıymetli Dalamanlılar. Kıbrıs Barış Harekatı'nın ellinci yıl dönümü tören programı için bugün burada toplanmış bulunmaktayız. Program akışını arz ediyorum. Çelenk konulması, saygı duruşu, İstiklal Marşımızın okunması, bayrağımızın göndere çekilmesi. Günün anlam ve önemini belirten konuşmanın yapılması. Muharip Gaziler Derneği çelenginin konulması. Örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sizleri Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, ebediyeti irtihal etmiş Türk büyükleri ve aziz şehitlerimiz ve yine aynı zamanda ebediyete uğurladığımız gazilerimizin manevi huzurlarında önce bir dakikalık saygı duruşuna, ardından Dalaman Şehit Emre Kargın Anadolu Lisesi Müzik Öğretmeni Mehmet Kartal Bozkuş yönetiminde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Dikkat!
Sayın Süleyman Çetin'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın Garnizon Komutanım, çok kıymetli Belediye Başkanım, değerli kahraman silah arkadaşlarım, sevgili Dalamanlılar, şehit ailelerimizin yakınları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı'nın ellinci yıl dönümünü anmak ve kutlamak üzere toplanmış bulunuyoruz. Bu günkü ortamı bize hazırlayan başta Kaymakamımız Mesut Yakup Bey'e, hiçbir emeğini esirgemeyen Sayın Belediye Başkanım Sezer Durmuş Bey ve belediyemizin kıymetli çalışanlarına sonsuz teşekkürlerimi arz ediyorum.
Bu arada ben sizlere özel bir kahraman silah arkadaşımızı, komutanımızı tanıtmaktan gurur duyacağım. Bufavanto Kalesi'nin kahramanı, eski Köyceğiz Jandarma Bölük Komutanımız, İstiklal Madalyalı kahraman komutanımız Halis Deveci'ye hoş geldiniz diyorum ayrıca. Bizleri yalnız bırakmadığınız için sizlere de Dalaman halkı ve bütün toplum huzurunda teşekkür ediyorum. bin beş yüz yetmiş yılının Mart ayında Venediklerin elinde olan Osmanlı Padişahı ikinci Selim alınmasını emrettiği Kaptanı Derya Ali Paşa'nın komutasındaki ordu bir Ağustos bin dokuz yüz yetmiş yılında adayı Osmanlı topraklarına dahil etti. Ada melez bir toplumdan oluşuyordu. Ama ufak tefek pürüzler hariç adada topluluklar arası bir geçim derdi yoktu. bin sekiz yüz yetmiş yılına kadar üç yüz sekiz yıl Osmanlı adası olan Kıbrıs, doksan dört bin sterlin İngilizlere güya kiraya verildi. Ama bu anlaşmanın satış olduğu sonradan anlaşılacaktı. İngiliz valilerle yönetilen ada on sekiz Ekim bin dokuz yüz ellide Makarios Başpiskopos oldu ve Enosis'in gerçekleşmesi için and içti, yemin etti. bin dokuz yüz elli dokuz yılına kadar devam eden kargaşa ve soykırımlardan sonra on bir Şubat bin dokuz yüz elli dokuzda Yunanistan, İngiltere ve Türkiye tarafından imzalanan Garantörlük Antlaşması'nı takiben Kıbrıs Cumhuriyeti kuruldu. Ada Türk ve Rum topluluklarından oluşacaktı. Anayasanın ikinci maddesi Türkiye, Yunanistan ve İngiltere Kıbrıs Cumhuriyeti'nin bağımsızlığını, ülke bütünlüğünü, güvenliğini ve anayasanın temel maddeleriyle oluşan sair ülkeler ile ilgili herhangi bir ülkeye ilhak ve tasarruf hakkına sahip değildir diye kabul edildi. Üç garantör devletten biri birlikte veya işbirliği halinde hareket etme olanağı olmadığı takdirde bu anlaşmanın oluşturduğu duruma göre hareket etmek hakkına sahiptir diye yetki verilmiştir. Adada Rumların tek hedefi Megale İdea'dır.